Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA San Andreas'a efsane kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son çok deli işler yapmıştık. En son dediniz ki abi ses gelmiyor. Hemen bakalım. Ses ayarlarını beraber yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz daha arttırmış olalım. Heh, böyle daha iyi. Evet. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Ve ardından videonun keyfini çıkarıyoruz. Hemen CV'ye giriyoruz abi. Hop.
Hey, man, where you been?
I tracked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Hiçbir zarar vermeden.
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down.
Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
Haydi.
You know what? I think I got an idea.
Arabaya bin. Bu araba polis çivilerini kullanacak şekilde modifiye edildi. Ha. Ha, hedefimin lastiklerini patlattıracağım. Tamam, yaparız abi. Ama hedefimiz nerede? Abi hedef nerede bizim hedef? Nereden gidiyor onu bulmamız lazım öncelikle. Bir dakika, hemen haritadan bakalım nerede bu? Abi bu çevre yolu gibi bir yerde. Abicim çık şuradan ya. İnşallah alt yolda değildir de sıkıntı yaşamayız. Alt yoldaysa var ya yandık. Yandık. O derece yandık. Gidiyor. Yakaladık abi. Haydi bakalım. Bak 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 bak. Harbiden iyi sürüyor yalnız arkadaşlar. Bunun önüne geçmemiz lazım bir şekilde. Hop. Hoppa! İşte bu.
Hadi bakalım.
Hey, CJ, how's it going with that crazy bitch, huh?
Yakaladım kardeşim.
Popped her, just about to fix the tire. Should be back any minute.
Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff.
Will do. Later, man.
Tamam hadi eyvallah hadi.
Man, stuff is disgusting. Oh, shit.
<laughs>
All over my clothes.
O kadar olacak yani CJ. Arabayı garaja götür. Haydi bakalım. Kolay oldu. Hiç zor değildi yani, öyle söyleyeyim ben size. Gayet kolay bu arabayı çalabildik.
Asshole always holding up shit.
Şuradan gidelim. Hop. Güzel. Evet. Ya mümkün olduğu kadar kaza yapmadan böyle aralardan kaça kaça gitmek lazım. Ama polise vurmayalım. Hop. Güzel. Güzel abi. Güzel. Bak aradan çok güzel kaydık. Hop. Hop tamam. Çünkü ne dedi? En ufak çizik dahi olmaması lazım dedi araba için.
I need something to sip on.
Biz de en ufak çizik olmadan getirmeye çalışıyoruz işte böyle. Tamam. Bu görev başarıyla benim gözümde sonuçlanmıştır. Hoppa tamam. Bir arabanın daha icabına baktık. Haydi bakalım. Hoppa, devremülk bende. Güzel. Para da olmaya başladı. Tamam güzel. 8.000 dolar para kazandıracak düzenli toplamaya dikkat et. Yani yolda geçen arabaları bulursak of tadından yenmez. Şimdi şu kaydı bir alalım. Hiç yapamadığımız şu Z görevine bir gidelim. Nasıl gidebiliriz? Arkada önde polis var. Polislere şey yapmadan. Şimdi bundan sonra 8.000 dolar paramız birikecek orada. Koşarak gidelim abi ya. Şurada bir şey gördüm. Neymiş o? Oo, alev silahı varmış. Oo, güzel. Güzel abi. Silah silahtır. Haydi bakalım. Polis. Tamam. Yorulmadan da şey yapmak istiyorum. Yorulursa bu sefer hiç koşamayacak. Böyle ara ara koşmalar yapıyorum ki fazla yorulmasın. Bak yoruldu. Bak. Hop yoruldu gördünüz.
Koşarsın be, yapma be. Hemen kesildi ama normal, o kadar yorulma. Hadi bakalım. Hoppa, bakalım ne diyecek. Ya şu uçak görevi ise gerçekten sıkıntılı bir görev.
Hey, C, where you at?
Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive.
Come on, homie, where are you?
I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you.
Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
<laughs>
Oğlum dolabın içine saklanmak nedir?
Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me.
Allah cezanı vermesin, askıda kalmış.
I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken.
Ha ha ondan.
I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours.
Tamam.
Ow, my crack.
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
I've got a prototype of a miniature plane.
Oh, man, with that plane, we gonna go humiliate Berkeley.
Nasıl olacak bu?
Okay, cool.
Man, this ridiculous.
That went right up my crack.
Anlat bakalım nasıl olacakmış.
Berkeley has his sycophantic lackeys do all his deliveries. Well, we shall hit him where it hurts the most. Bring his mail-order model business to its knees. Launch the Red Baron.
Yapma işte abi, bu çok zor bir görev ya. Hop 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 hop. Ha bir dakika. Dur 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 dur.
Don't let him get away. Punish him for his war crimes. One down, four to go.
Patlat şu arabayı hadi. Heh. Tamam. Dur. Aa, oradaki ne ya? Bisikletli mi o? Allah Allah. O kolay. Gel önüme, gel önüme.
Maybe you in the way.
He's armed with lieutenants. Be careful, Carl. Ha ha! Only 3 delivery boys left.
Tamam abi, bu da bitti. Hop dur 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 dur. Heh. Şuradan kaldır şu uçağı. Evet. Kalksın abi. Heh.
Abi ben bunu anlayamıyorum işte. Hı. Yakıtımız bitmeden şu arabaları yakalamamız lazım bir an önce. Evet. Tamam. İn aşağı, in aşağı. Hop. Tamam. Yapma bunu ya. Yapma işte bunu. En sevmediğim şeylerden biri bu işte arkadaşlar. Dur. Heh. Dur. Dur. Kal. Yapma bunu.
Only two left now, Carl.
Tamam.
Hunt them down!
Hop. Çarptık. Çarptık. Abi çarptık. Hayır. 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 Tamam. Dön böyle. Dön böyle. Evet. Arabaya çarpmadan. İşte bu. İşte bu. Kalk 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 kalk. Çarpma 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 çarpma. Ne olur. Abi tamam. Yırttık yırttık yırttık. Sıkıntı yok. Evet, çok güzel. Yerden bir yükseklik alırız. Hızlanırız. Evet. Tamam, çok güzel. Evet abi, güzel. Yükselmeye devam. Heh, bak biri burada.
Fight or die, Carl. It's the only choice we have.
Gitme lan. Ulan nereye gidiyorsun?
Hayır, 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 yükselmek yok, yükselmek yok. Ya nereden girdik tünele? Allah kahretmesin ya. Bak ya, bak ya, bak ya. Abi çok zor ya. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Uçak kullanmak gerçekten çok zor bu oyunda. Bak nereye gitti ya? Adamlar nereye gitti? Biz de hala neredeyiz ya? Heh. Çarpma. Heh. Çarpma. O önümüze çıkar belki. Dön buraya. Dön buraya adamım. Dön buraya. Evet, döndüm bebeğim. Ya Allah kahretmesin seni ya. Gerçekten Allah kahretmesin. Yetiş şuna, yetiş. Bak dönmüyor arkadaşlar, dönmüyor. Şöyle dönmem lazım. Bu da işte aşağı düşmeme şey yapıyor. Hop. Hadi hız al. Hız al oradan. Heh. Arkadaş dön şuradan ya. Heh, düz devam et. Düz devam et.
Watch your fuel, Carl. Only half a tank left.
Tamam. Önüne çıkacağız. Evet. Kaçsın. Kaçsın. Sıkıntı değil. Görmüyorum ki hiçbir şey. Hop. Allah kahretsin. Ya çok zor abi. Çok zor ya. Gerçekten hayatımdaki gördüğüm bak. Bir GTA Vice City uçak görevi. Helikopter görevi. Bir de budur ya. Aşağı inecek misin artık? Hı. Aferin. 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 Düş oraya. Ha. Adamlar nereye gitti ya? Böyle bir dünya yok ya. Gerçekten böyle bir dünya yok. Keşke patlasalar ya.
Patla lan. Patla artık hadi. Artık kaplamalar yüklenmiyor. Hadi dön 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 dön. Allah kahretsin, uçağım patladı ya. Böyle bir şey yok ya. Abi çok zor. Ben bu görevi hayatta yapmam. İn lan, in. Ben bunu video dışı halledeceğim arkadaşlar. Yoksa var ya rezalet ya. Nereye gidiyoruz? Direkt şeye. Soru işaretine.
You hit me, punk.
Oğlum bak benimle takışma. Gel. Gel. Gel hadi. Gel.
Did you steal your license?
Hop.
I just piece of crap.
Tamam. Şimdi iniyorum. Gel hadi. Şimdi in aşağı. İnsene lan aşağı.
You gonna have to walk now, sucker.
Sen kimsin oğlum?
It's on now.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin bana kafa tutuyorsun?
Run away, fool.
Hayret bir şey ya. Bir de helikopter dolaşıyor polis. Şuradan uçalım. Hadi çıkarsın. Ha, aferin. Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Doğru soru işaretine. Go. Hadi bakalım soru işareti ne diyor? Ben dediğim gibi Z'yi video dışında yapacağım. Onu video dışında yapacağım. Çok zor. Haydi bakalım. Hayatımdaki gördüğüm gelmiş geçmiş en zor görev. Gerçekten. Ya o şeyleri patlatmak ölüm.
Thanks, man. Appreciate that.
Takılsana peşime. Ne olur takıl. Hemen şuradan kestirmeden. Hop geldik. Şurası. Aynen burası. Hoppala. Abi bir kayıt alalım biz. Bak hazır kayıt yeri de varken. Şurada bir kayıt alalım. Hı. Hem hava da güzelleşir. Evin içine bir girelim. Evet. Şuraya girelim bakalım. Monster. Canavar.
Kimsin sen ya?
So fucking welcome, man. What you know about my family?
Now first we need to see what you're made of.
What it look like I'm made of? Pudding?
No, anger and hate, and that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage.
Allah Allah.
What do you say we take it for a spin?
Garajda bir kamyonet var. Onunla tur atmaya ne dersin?
Here's the deal. This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab? Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail.
First, what's the GPS?
Haydi.
Second, fail what? And third, who the fuck are you?
Sen de kimsin be?
Sorry.
Evet.
Need to know basis only. Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck.
Peki. 6.30'dan daha kısa sürede tamamlamalıyım. Bindiğimiz an başlar. Oğlum bu ne lan? Oo, yarışa çıktık. Abi nasıl bir yarış ama yani gitmiyor ki. 4 çekiş varmış, tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Bak buradaki ev satılıkmış bu arada. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Alırız. Bugüne kadar hiç ev satın alamadık. Evet. Hoppa. Sen ne diyorsun ya? Dağa tırmanmaca. Tırmanırız abi. İşte o yüzden canavar bunun adı. 4 çeker var diye. Şuraya bak. Düz duvara tırmanıyor. Acı dikkat edelim de buradan bir de suya uçmayalım. Hop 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 hop. Tamam. Güzel. Abi o. Yalnız çok kötü sürdüm burada. Hiç kaza yapmamam gerekiyordu. 6.35'ten önce halletmem gerekiyordu. Uuu, çok da kayıyor ha. El freni çekmeye gerçekten gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani onun yerine arka freni kullanmak daha mantıklı. Geriye basmak yani. Hani WASD ile yapıyoruz ya. W'dan S'ye dönmek daha mantıklı geliyor bana. Ama gidiyor. Bu arada 2 dakikada 15 taneyi yaptıysak tabi böyle çok zorlu gelirse zor da 4 dakikada bir 15 daha yapsak rahat rahat yetiştiririz gibime geliyor. Bak kayıyor, çok kötü kayıyor. El freni çektiğiniz an müthiş bir kayganlık var arabada.
Bak nasıl kayıyor ya. Hop. Allah! Ne oluyor oğlum? Sende var da bizde yok mu? O nasıl bir çıkış? Hayvan herif. Vallahi çok oyaladı. Bildiğiniz drift yapıyorum şu an. Koca arabayla drift. Bak şimdi izle. Hop. Hoppa, güzel. Karşıya diyor. Tamam. Tamam. Buralarda sıkıntı yok. Düz yollar rahat. Ama böyle yamuk yumuk yollar sıkıntılı. Tamam. Güzel. 3.33, 28, 35'e yetişiriz herhalde 6 dakikadan önce. Allah! O neydi lan? Bildiğiniz taşmış yani. Taşa çarptım. Yani devirmemeye de dikkat etmemiz lazım bu arada. Gidiyoruz ama her an devrilecekmiş gibi. Bak, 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 bak. Hop. Tamam, 4x4 ama pohunu da çıkartmamak gerekiyor bazı şeylerde. Hop. Geldim. 32, 4 dakika. Wow. Heh. Evet. Abi 6 dakikadan önce bitiririz biz bunu. Yakınlardayız. Evin yakınlarındayız. 34. Hoppa 35. Hadi bakalım. Kaydıra kaydıra bak. Haydi bakalım. Hadi be, ikinci olmuşuz.
Pretty good for a ghetto boy. Boss will be in touch.
Patron iletişime geçecektir. Kim senin patronun ya? Hacı yalnız iyi para verdi ha. Vallahi iyi para verdi. Biz bir kayıt alalım burada. Vay be, iyi para verdi. Bu şimdi bizi arayacak. Biz şunun bir evini, şu monster'ı bir alalım bakalım ya. Bunu da her yere sokamazsınız ha. Olaya bak. Şimdi indin. Heh. Konuşalım.
Who the fuck is this?
Evlat çiftliğe gel, sana her şeyi açıklayacağım. Hem de her şeyi.
Can't you just tell me now? I Guess not.
Evet. Tabii ki bir sonraki bölümde bunu hemen kaydediyoruz. Bir sonraki bölümde bu çiftlik evinden devam edeceğiz. Umarım keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.